Kurbanımızın heder olmaması için mutlaka. Boşa gitmemesi için biz sadece Allahu Ekber diyoruz, elleri yana salıveriyoruz. 2, Allahu Ekber dedik, ellerimizi bağladık.
Teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Ya diyor ki bu başkanımız kim? Ha dedim abi.
Nasılsın? Allah utandırmasın.
Amin. Allah hayırlı nasip etsin. Hep beraber inşallah, hep beraber.
Ama bize biraz poşet verin.
Dur verelim, dur acele etme.
Ben iki tane.
Buyur, buyur.
Hadi gel.
Teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun. Sağ olun. Allah razı olsun. Size bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Teşekkür ederim. Tabii gel. Nasılsınız? İnşallah. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Allah kabul etsin. Allah razı olsun. Sağ olun.
Osmanlı'nın yanında.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun. Selamünaleyküm. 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 Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun. Evet, tamam. Şey yapalım hemen oldu. Gelin şöyle. Kolay gelsin.
Ya
Bugün Kurban Bayramımızın birinci günü. Ben buradan tüm Karaköprülü halkımızın, tüm Şanlıurfalı hemşehrilerimin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Kurban kesim yerlerini dolaşarak belediye meclis üyelerimize birlikte Karaköprü halkımızla bayramlaştık. Eksiklerimizi tespit ettik. Her şey rutin olarak devam ediyor. Bir sıkıntımız yok. İnşallah Kurban Bayramı'nın tüm İslam alemine huzur, barış, sağlık getirmesini temennisiyle herkesin bayramı kutlu olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.